Şalgamın ve kebabın diyarı Adana'dan herkese kucak dolusu sevgiler. <laughs> Adana'dayım. Biliyor musun?
Eğitim seviyesi ne olursa olsun hikaye hiç değişmiyor değil mi ya?
Hiçbir zaman değişmiyor. Evet lüks ama 17 sene öncesinin lüksü araba bir kere. Selçuk Ural şunu demiş şimdi. Ben burada çıkıp şurada kilotla koşsam gündem olurum, filmimi yaparlar demiş. Ertesi gün demiş gündem değişir. Cevabı da komikti bence. Çok komikti.
Cevabı komikti.
<laughs> Çok komikti.
<laughs> Gerçekten komikti.
Nasıl diyor Z kuşağı? Gözyaşım pıt mı?
Ya, bravo.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs>
Yani çok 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 güzel.
Merhaba, ben Fulya Soybaş.
Efendim, merhabalar, ben Orkun'un yeni bir Ne Diyorsun programıyla yine karşınızdayız.
Hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz. Ayrıyız biz yine Fulya senle.
Vallahi öyle, yine ayrıyız ama neden?
Çünkü ben aslında şöyle havalı havalı bir giriş yapacaktım ya. Öncelikle şalgamın ve kebabın diyarı Adana'dan herkese kucak dolusu sevgiler. <laughs> Adana'dayım. Evet, Adana'dayım. Portakal karnavalı var.
Adana'da karnaval var.
Evet, onun için, iş için geldim. Ama bu tabii ayrı olmamız bizim yaşamı ve magazin haberlerini konuşmamızı engellemeyecek. Hızlıca başlayalım.
Hemen başlayalım. Pelin Batu 4 yıl önce Roma'da evlenmişti. Ünlü bir kalp damar cerrahı eşi Macit Bitergil. Aralarında sıkıntılar var ve eşine 2 aylık bir uzaklaştırma kararı aldırmış.
Ya psikolojik şiddet iddiaları var.
Ne diyorsun?
Çok enteresan, evet. Yani demek ki bak işte dışarıdan görünen her zaman çok farklı, biliyor musun?
Çok, çok
Ya biz bilemiyoruz o dört duvar arasında ne yaşandığını.
kesinlikle.
Ve bu işin de eğitimlisi eğitimsizi, zengini fakiri yok. Bunu bir kez daha anlıyoruz bu örnekten. Adam iyi bir doktor ve yani çok enteresan, çok garip bir hikaye geldi bana. Bunun altından takip etmek lazım. Umarız daha farklı şiddet olayları çıkmaz.
İki tarafın da acayip iddiaları var.
Evet.
Yani ama ben yani Pelin Batu'nun bu psikolojik şiddete uğruyorum özelinde ve hani bunun fiziksele dönmesinden korkuyorum özelinde söyledikleri, hani kadının beyanı hakikaten esastır. Bir de Pelin Batu'nun bu konuda bir abartı yapacağını da nedense hani şahsi olarak pek düşünmedim.
Evet.
Demek ki ortada gerçekten bir sıkıntı var ama tabii karşı tarafın da farklı iddiaları var. İşte Pelin Hanım'ın çocuğuna sürekli Fransız edebiyatı <laughs> okuduğu ve onu sürekli hani başka bir dile maruz bıraktığı, hastayken 39 derece ateşle çocuğu 39 derece ateşle yanıyorken işte onu başka bir filmin galasına götürdüğü gibi gibi karşılıklı acayip iddialar var.
Gibi, evet.
Yani umarım bir an önce çözülür ve hani gerçeğe ulaşılır ama sonuçta 2 ay uzaklaştırma kararı aldırmış.
Tabii ya. Enteresan, biliyor musun?
Eğitim seviyesi ne olursa olsun hikaye hiç değişmiyor değil mi ya?
Hiçbir zaman değişmiyor. Yani maalesef değişmiyor. Umarız bu hikayeden dediğim gibi bir şey çıkmaz. Hemen ayrılmaları lazım biliyor musun? Hemen. Son kez görüşme, bir kez daha barışma, bir kez daha deneme. Maalesef bu işlerde olmuyor. Tekrar tekrar aynı muameleye maruz kalabiliyor maalesef. Fulya, bir şey gördün mü? Çok enteresan geldi bana. Ebru Şallı ile Uğur Akkuş'u. Yani haklarındaki iddialar bitmiyor.
Ya evet.
İşte hapse girdi Uğur Akkuş deniyor. Ayrıldılar deniyor.
Aynen öyle.
Biri diyor Ebru Şallı soyadını siliyor ama dışarıda kahkaha içinde görüntü veriyorlar. Ne diyorsun?
Muhabir arkadaşlar sormuş, onlar ha ha iyi gülüyorlar. Yani hani doğrudur değildir, öyle bir nezakette bulunmamışlar. Yani hiçbir şey, herkesle dalga geçer gibi, bilmiyorum, çok garip geldi bana. Beyefendinin borçları bayağı ciddi anlamda konuşuluyor ama Amerika'daydım demiş.
Yani
Bence cezaevinde olma olasılığı çok yüksek. Bunu bir bakalım, araştıralım bence.
Amerika'da tatildeydik arkadaşlar diyor. Hani zaten siz de biliyorsunuz gibi bir imada bulundu orada. Ama hani
Peki o zaman niçin sildi Ebru Şallı soyadını, Akkuş soyadını?
Ebru Hanım da soy ismini sosyal medyadan sildi. Sadece Şallı olarak kullandığı. Neden hani bunun bir açıklaması var. Yüzük de çıkartılmıştı parmaktan.
Ne haber, nasılsın?
İyi abim, sen nasılsın?
Tamam, iyi akşamlar, yorulmayın.
Çok kısa konuş, sizi de göremiyoruz Uğur Bey.
Tamam. Vallahi yorul. Araç geldi, gidelim.
Bir cezaevi
Haberlerle
Cezaevi iddiaları vardı. Geçtiğimiz ay girmişsiniz galiba. Bir ay kalmışsınız.
Uzun zamandan beri de yoktunuz İstanbul'da hani Amerika'da.
Çıkın siz önümden, çıkın siz önümden.
yani şimdi gülüyorlar, gülerek cevap veriyorlar ama bence aralarında bir şey olmuş. Kopma noktasına gelmişler. Kadın niye siler? Erkek de yapsa aynı şeyi söylerdim. Bir silmiş, sonra demek ki buzları eritmişler. Ama yani bir durup sorulara cevap verseydiniz ya, değil mi?
Aynen öyle ya.
Pek nedir arkadaşlar ya, ne diyorsunuz ya?
Sevmiyorum ben bu. Ya da konuşmak istemiyorum falan demek daha kibarca olur.
Çok garip.
Öyle gülmek falan biraz garip geldi bana.
Evet evet. Ya bu çok gidişli gelişli gelgitli ilişkiler var bu hafta gündemde.
Yakıştıramadım.
Mesela bir zor bir dönemi atlatan Alişan'la Buse Varol var. Artık alişan sinir harbinde.
Ya ya.
Çıldırmış alişan artık. Haklı mı? Ne diyorsun ya? Yani sormayın, yeter artık diyor ya. <laughs>
<laughs> Ya ama yani sürekli aynı şey üzerinde haftalardır ya. Sürekli aynı şey üzerinde konuşuluyor. Sen de olsan sen de çıldırmaz mısın? Evet, evliliğinin bir aşamasında sıkıntılı günler yaşamışlar. Bir de ondan öncesinde gerçekten yani çok önemli kardeşini kaybetti. Önemli bir acısı da var. Onun üzerine belli ki böyle bir depresyona girmiş, bir buhran hali içerisinde. Eşiyle onun sıkıntılar yaşıyor. Bir de üstüne gazeteciler geliyor, sürekli aynı soruyu <laughs> soruyorlar. Ama onun isyanı bir de şöyle de demişler ki onların hakkında işte krizi fırsata çevirdiler, numara yaptılar. İşler gelince de, işler gelmeye başlayınca, açılınca da bak gördün mü barıştılar. Ben bu olmamış.
Yani açıkçası bir şey söyleyeceğim.
Ne diyeyim? Ya bunu yapanlar olduğu için herkesi aynı kefeye koyuyor gibi bir durum oluyor ama Bizi böyle bir yakıştırmaya, daha doğrusu bizi böyle olaylara yakıştırmaları sadece üzüyor yani. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Diyorum.
Tabii ki.
Sen ne diyorsun?
Ben yok yok olmamıştır yahu. Ya bunu yapanlar elbette ki geçmişte zamanında olmuştur. İleride olacaktır. Ama bu öyle bir ilişki değil. Onların işi de öyle bir mevzu değildi. Neye ihtiyaçları var? Para mı? Yok, var paraları. Popülerlik mi? Yok, var popülerlikleri.
Yani.
Başka ekstra bir şeye ihtiyaçları yok. O saçmalık işte. Krizi fırsata çeviriyorlar.
Evet.
Ne ya Allah aşkına ya?
Yani reklama ihtiyacı yok ki, halihazırda zaten bir programı var Alişan'ın, devam ediyor. Buse Hanım'ın kendi bir influencer tırnak içinde öyle bir özelliği de var. Hani.
Ya tabii oyuncu da aynı zamanda, yok öyle bir şey canım. Ben hiç şey yapmıyorum ama şimdi bunları kısa geçip asıl önemli mevzuya gelelim. Bu haftanın, hatta bence son ayların, belki de böyle son 2 yılın falan en ilginç boşanma hikayesi var sırada.
Ya evet. <laughs>
Selen Görgüzel, Hamdi Alkan.
Valla arkadaşımsın diye demeyeceğim ama sanki ben bir tık senin yanındayım bu konuda. <laughs> Yani şöyle baştan sona çok ilginç değil mi? Aslında burada ne diyorsun'u sana bırakmak lazım. Yani sen bu konuda daha hani yazdın, çizdin biliyorum ama yani hikayeyi aslında bilmeyenler için toparlayacak olursak Hamdi Alkan'la Selen Görgüzel boşanıyorlar efendim. Boşanma arifesinde de 8 yıllık evliliklerini bu arada tek celsede bitiriyorlar. Ve şöyle çok neydi? Çok ünlü bir marka, lüks bir otomobil bıraktım Selen Hanım'a.
Lüks otomobil.
Lüks otomobil bıraktım Selen Hanım'a. Bir de lüks bir ev bıraktım gibi bir tavırla ortaya çıkıyor yaklaşım. İşte boşanma sonrasında bu konuşuluyor ama ortaya çıkıyor ki aslında bu tırnak içerisinde lüks 2000 kaçtı? 8 marka mı? 2005 marka mı ne bir otomobil değil mi?
25. Ya şöyle şimdi ben orada zaten lüks otomobil ve ev bıraktı haberlerini görünce zaten üzerine bir yazı yazdım. Araba 2005 model bir Peugeot 206 bir kere. Evet lüks ama 17 sene öncesinin lüksü araba bir kere. Ve şimdi ben daha neler biliyorum. Peki şimdi burada yeni, daha önce konuşulmadıkları konuşalım. O arabayı Hamdi Alkan yeni satın alıyor. Boşandıkta yani eşine vermek için satın alıyor o arabayı.
Öyle mi?
Tabii tabii aynen öyle.
Ha, bunu yeni söylüyorsun. Aa, bir dakika o zaman bir dakika efekti veriyoruz.
Evet yani o arabayı
Ne diyorsun özel? Son dakika.
<laughs> yani o araba çünkü o aile envanterinde yok. O arabayı alıyor, satın alıyor ve boşanma protokolünde o arabayı koyuyor ve evet o arabanın değeri şimdi 100 bin lira etmiyor. New York'taki evi zaten biliyoruz. 50 bin dolarlık bir ev. Hani stüdyo daire daha doğrusu. Birazcık böyle kırsal kesimlerde.
New York'ta da denmez aslında.
Yani,
Yani şimdi dün de haberler çıktı. 1 milyon lira para verdim ben Selen Hanım'a diyor. Yani diyorum ya neler aslında var birkaç şey bildiğim yine ama yazarız onları da belki. O 1 milyon lira verme nakit alışverişini ben sordum, sordurttum. Öyle bir şey yok. Kesinlikle yok. Yani boşanmadan önce bir nakit toplu aynı anda sana 1 milyon vereyim diye bir şey söz konusu değil bu arada. Ama dediğim gibi çok enteresan bir hikaye. Yani bir şey vermek zorunda mı diyeceksiniz şimdi? Değil ama madem böyle bir şey veriliyor, madem de ortaya lüks araba değil.
ama boşanma protokolü diye bir şey var.
Ama yok, bir şey de karşılıklı anlaşabilirler.
Tabii ki alın anlaşabilir.
Evet ya eğer lüksse söz konusu sağda solda o haberler çıktığı için söylüyorum. Bahsi geçen araba 100 bin liralık bir araba, <laughs> haberiniz olsun diye yani hani olay tamamen bu.
Yani işin ilginci işte o arabanın, anladın mı? Yani böyle bir lüks algısıyla, ay kusura bakma yani pazarlanıyor olması basına.
Peki şimdi dün yine şey diyordu ya.
O benim çok garibime gitti. Yani lüks lüks deyince nedir? Lükstür. Aklınıza ne gelir? Lüks bir araba deyince benim aklıma bin bir çeşit farklı marka geliyor, model geliyor.
Peki bir şey diyeceğim sana. Yani kadın almaz mı evde taşınırken eski ortak oturdukları evdeki çatal bıçağı bile aldı Selen Görgüzel diye haberler çıktı.
Hani alır.
Alır.
Benim çevremdeki bütün arkadaşlarım aldı.
Kadını zaten kadın alır bunu.
Boşanan.
Bunu kadın alır.
Çünkü evet. Kendi aldı, kendi harcamasını yaptı, kendi zevkine göre almıştı.
Ya almasa bile çatal bıçak yahu.
Ondan sonra eski eşi beyefendi de aynen.
Yani bunun lafını mı yapacaksınız?
Aynen. İstediğini alabilirsin deyince o da birçok şeyi kendi aldı, kendi beğendi, kendi zevkine göre yaptı, birçok şeyi aldı.
Bak istediğini alabilirsin deyince ay şöyle şimdi mesela ama dün şimdi çıkan haberler belli ki Hamdi Bey tarafından söylenmiş. Bakın demiş işte evimdeki çatalı bıçağı bile aldı götürdü diye söylenmiş.
Evet.
Yani bu da bana biraz doğru gelmedi. Kadını bir değersizleştirmek olarak geldi bu bana. Çatalı bıçağı bile aldı. Sen çatalı bıçağı da mı muhtaçsın gibi gibi hani bir mesaj mı verilmek istendi orada? Yani enteresan bir sessiz bir soğuk bir savaş yürüyor bence şu anda aralarında. Bir de şöyle bir durum var.
Ben böyle şeylerde yani sakin kalınması ve daha böyle düz sıradan bir, yani arkadaşlar biz kendi aramızda hallettik. Ondan sonra iki tarafta dost şekilde ayrıldı. Bitti. Bize ne sizin verdiğiniz lüks arabadan, ötekinin verdiği bilmem. Bir de ortada işte böyle detaylarda çıkınca daha kötü rezil oluyorsunuz.
Daha detaylar çıkamıyor Fulya.
İki.
Daha da detaylar var ama çoğu çıkamıyor çünkü Hamdi Alkan hazırladı protokolü. O protokole hakkımızda birimiz hakkımızda birbirimiz hakkında konuşursak 1 milyon dolar ceza öder diye bir madde koydurmuş. Protokolde böyle bir madde var. Yani özel konuşmalarını, özel mesajlarını, fotoğraflarını biri eğer ifşa ederse karşı taraf 1 milyon dolar ödeyecek.
Anladım.
O yüzden de aracılar aracılığıyla. <laughs>
Ama işte yani aracılar aracılığıyla çıkan bazı şeyler de belli olur yine.
Tabii.
Yani kimin tarafından çıktığı.
Tabii.
Yani bu enteresan bir noktaya gidiyor bu iş. En sonunda bir gemileri yakıp yeter be deyip konuşabilir bile belki.
Evet.
Hani artık aç davayı, ne yapıyorsan yap diye de bilir.
Evet.
Yani enteresan iki tane şey söyledik.
Evet.
Bak, bir protokoldeki 1 milyon dolarlık ceza maddesi, iki o arabanın yeni alındığı.
Evet.
Yani böyle bilgiler.
Tabii canım, resmen şey hani vermek için alınmış. Onu da o kadar zahmete girmeseymiş, <laughs> parasını verseymiş o zaman. Ama işte değil, amaç o değil, anladın mı? Amaç hani orada ben lüks bir araba verdim. Orada duracak ya. Hani o lüksü kimse kurcalamazsa kimse bilmeyecek ne olduğunu.
Ya
Aa, herkes de zannedecek ki gördün mü bak işte bir kadın daha kocasından bilmem kaç bin lira para kopardı falan diye düşünülecek. Hayır ya, bunlar kadınların itibarına yapılmış bence çok önemli hakaretler. Kayda geçmesi lazım.
bravo, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Kesinlikle. O yüzden kadınların itibarını yok etmeye yönelik bu tarz işte bizim paramızdan besleniyor, biz onlara baktık, evimizdeki bir çatala da muhtaçmış falan. Olmamış, yakışmamış. Hamdi Bey'e yakıştıramadım ben. Keşke böyle olmasaymış.
Aynen.
Üstü kapalı geçseymiş.
Aynen öyle.
Daha güzel şık olurmuş sanki.
Bırakalım ayrılıkları, boşanmaları. Gelelim belli bir yaş üstü erkeklerin problemine.
Neye geçelim? <laughs>
Selçuk Ural bu sefer çıkıp konuşmuş.
Bergen'in yüzüne kezzap atılmasaydı ismi geçmez. İsmi geçmez. Müslüm Gürses'in filmi yapıldı. Bergen'in meşhur şarkısını bir tane söylesem söyleyebilir misiniz?
Sen affetsen ben affetmem.
Ha. Peki Barış Manço'nun kaç şarkısını söylersin?
Söylerim bayağı var yani.
Değil mi? Benim en zoruma giden ya bir Cem Karaca filmi yapın. Bu adam neler yaptı? Filozof bunlar.
Şimdi Selçuk Ural'ın açıklaması ilginç geldi bana. Bergen olmazdı diyor kezzap atılmasaydı suratına. Hadi bakalım, ne diyorsun?
Yani Bergen film olarak olmazdı diyor, değil mi? Yanlış anlamadım. Yanlış bilmiyorum yani. Bergen'in filmi yapılmazdı.
Şimdi,
Bergen de Bergen olamazdı diyor.
aynen, çünkü şöyle diyor. Hani Bergen'in bir tane şarkısını söyle desem söyleyebilir misiniz diye soruyor mesela.
Ben söylüyorum.
Söylüyor. Ben de söylerim ya. Ben filmle alakası yok. 5 yıl önce de biliyordum o şarkıları.
Ben de dinliyordum. Ve bizim 80'lerde çocukluğumuz, yani benim senin değil. Gerçekten Tüdanya, Bergen. Vallahi biz acıların çocuğuyuz hakikaten. Hep o dönemde onlar vardı. Arabesk yeni yeni bir ortaya çıkmaya başlamıştı. Bir farklı bir algı vardı. Biliyorduk. Bence değil. Kesinlikle. Bence Selçuk Ural kendisi gündeme gelmeye çalışıyor. Ben kesinlikle bunu böyle yorumlarım. Hiç doğru olduğunu düşünmüyorum. Hiç kabul etmiyorum. Bergen, hatta zaten seninle de konuşmuştuk hatırlarsan. O şeye Devlet Opera Bale'ye, konservatuara giriyor.
Hatta caz söylemiş, hatırlıyorsun, bir yere konuşmuştuk falan. Yani böyle donanımlı bir kadının kalkıp da yüzüne kezzap atıldıktan sonra vay ünlü oldum. Ben o dönemlerde öyle bir kafa yoktu. Zaten öyle bir beklentisi, algısı da yoktu. Keşke, ya ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bazen böyle durumlarda insanlar kötü yorumlar yapabiliyor. Kendi özelimden çıkarak şöyle bir örnek vereceğim. İşte kendi rahatsızlığımla ilgili, hastalığımla ilgili bir, biliyorsun uzun bir yazı dizisi yazdım. Farkındalık yaratmak için, insanlara ilgi çekebilmek için. Bak böyle de bir rahatsızlık var. Aman kadınlar dikkat edin, işte aman meme kanserine yakalanmayın falan diye. Sonra tabii bu çok popüler oldu yazı. Çok ses getirdi. Bir sürü kesimden insanlar ulaştı bana. Birkaç tane arkadaşım demeyeceğim, dengesiz insan da o hadi popüler oldun diye bana mesaj yazdı. Şimdi onlara söylediğim şeyi bu noktada Selçuk Ural'a da söylemek istiyorum. O zaman bizim sırtımızdaki bu yükleri size verelim. Siz popüler olun. Anladınız mı? Yani buyurun siz alın.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Benim yerime o acıyı siz çekin. Onlarla siz uğraşın. Yani Bergen yüzüne kezzap atıldı da ondan popüler. O zaman Selçuk Beyciğim buyurun, kezzap şurada satılıyor.
Ama demiş Selçuk Ural şunu demiş şimdi. Ben burada çıkıp şurada kilotla koşsam gündem olurum, filmimi yaparlar demiş. Ertesi gün demiş gündem değişir. İyi de yani ne diye haberini yaparlar Selçuk Bey? Selçuk Ural kilotla koştu. Ne deriz acaba başına? Nasıl bir sıfat ekleriz acaba başınıza?
<laughs> Ya
Onu bir düşünmek lazım. Ya filminizi de yapmazlar siz kilotla koşarsanız ayrıca ya. Ne alakası var? Yani ortaya evet eser koymak lazım. Evet ayrıca kadına kezzap atıldıysa kadının suçu mu? Yani böyle bir hikaye yaşanmış.
yani
Evet. Yapacak bir şey yok ama sen diyorsun ki kilotla koşsam ben filmim yapılır.
aynı şey mi elma ile armutu?
Alakası var ya. Hiç alakası yok.
Ya, Cem Karaca'nın, Barış Manço'nun filmini yapın.
Ya gerçekten.
Onlar daha sofistike. Onların da yapılır.
Evet canım aman neyse ya.
Yani şunu söylemeye çalışıyor. İşte Türkiye'de insanlar dramdan ve şeyden besleniyor mu demek istiyor.
Doğru olabilir.
Bunu söylemenin ama bin bir yolu var. Bu mudur yani bunu söylemek?
Tabii aynen. Aynen. Bunu artık bize yeni biri dillendirecek.
Yani.
Bizi işte dertlendirecek, oturunca böyle ah be ne güzel söylüyormuş dedirtecek.
Aynen.
Havva Öztel, Aleyna Tilki'nin annesi biliyorsun şarkıcı olarak. <laughs> Artık da
Ya ne alaka? Ne diyorsun?
ama yani şimdi kadın şarkıcı oluyormuş ya. Bir de kızım istedi ben demiş girdim. Bir de Bergen albümüne, ikinci albümüne koyuyorlar Bergen'in.
Evet ya.
Yani yapmayın ya bunu işte ya. Yapmayın ya. Orada daha böyle kalifiye isimler, isim gibi isimler, bildiğimiz isimler olsun. Ya sırf popüler bir isim konuşulacak diye oraya da onu bilmiyorum, bilemedim ya. Yani bu arada Havva Hanım'ın sesi çok şey demiyorum. Hani berbat bir sesi var demiyorum asla. Ama daha durun, daha yolun başında, eğer bu işe girecekse daha yolun çok başında yani. Ha girsin mi?
Her şey boş, anlamsız şimdi gözümde. Bin öfke, bin nefret her bir sözünde.
Tartışılır. Gerek var mı?
Yani niye Bergen albümü?
Yani niye o? Evet yani neden o albüm yani? Aynen öyle. Neden? Bilemedim ya. Ama neyse böyle geçelim bu konuyu işte ya.
Nasıl? Şeye ne diyorsun? Bence haftanın polemiklerinden bir tanesi de oydu. Berfu ve Eser Yenenler'in çektiği klibe <laughs> Demet Akalın'ın verdiği cevap ve aslında Berfu'nun ona yaptığı ağır gönderme.
<laughs> Ya Demet Akalın niye karışıyorsun ya? Neden karışırsın? Bak şimdi komik değiller diyor. Gündemde kalmak için iyi filan yapmış Demet Akalın. Bence çok komikler Demet Hanım. Bence gerçekten çok komikler. Biz böyle birbiriyle eğlenebilen, böyle kendileriyle barışık, böyle en doğal hallerini bile milyonlarca, binlerce filtreden geçirmeden sosyal medyadan paylaşan. Bir de böyle güzel mutlu aile tablosu bulmuşuz. Yani neden onları eleştiriyoruz ki? Eleştireceğimiz yanları olabilir, herkesi eleştirebiliriz ama niye gündemde kalma çabası? Neden hiç komik değiller gibi bir aşağılama? Berfu Hanım ayrıca cevabı da güzeldi bence. Cevabı da komikti bence. Çok komikti.
Cevabı komikti.
<laughs> Çok komikti.
<laughs> Gerçekten komikti.
Çok komikti yani.
Yani o kadar tiye almış ki ince yerden görmüş diyeyim ben. <laughs> Bence çok komikti.
Evet yani ben o çifti seviyorum ya.
Yani dünyanın en komik insanları değiller ama kendilerince bir emek ortaya koymuşlar ve komikler de.
Evet canım ya bu kadar.
Yani hiç de öyle aman falan yapılacak değil yani. Bilmem. Kendisi komik bulmuyor olabilir tabii. Onun fikri ama ya ağır bir benzetme ve ağır bir eleştiri olmuş.
Evet.
Hiç gerek yokmuş.
Peki şey var.
Ne varsa Serdar Ortaç'a mı geleceksin?
Bu evet ya bir son olarak onu mu konuşsak? Serdar Ortaç'a ne diyorsun?
Her dönem pop'un kralıyım.
Pop'un kralıyım. Ben hep kraldım. Hala da kralım demiş. Ya ben böyle olayları diyorum ki sen kral ol. Ağam paşam tamam en büyük sensin. Ama bunu sen söyleme. Bunu sana biz söyleyelim. Değil mi?
<laughs> Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum, altına imza atarım. Bırak da biz söyleyelim. Bakalım herkes seni o kral koltuğuna oturttu mu?
Evet. Yani çok garip bir ruh halinde Serdar Ortaç gerçekten. Ben hep diyorum ya o mutlu olunca sanki toplumun üzerinden bir yük kalkacakmış gibi bir hava var. Sürekli bir depresif adam çünkü. Sürekli. Garip garip açıklamalar yapıyor. Uçak düşse ölsem üzülmem diyor. Daha farklı yaşayabilirmişim ben bu hayatı diyor. Seçil Gür'ü çok seviyordum diyor. O bir gel gel geri dön çağrısı bence.
Çocuk muhabbeti yapıyor.
Anlamadım ben. Şimdi pop'un hep Tarkan'a gönderme yapıyor. Sonra diyor ki ben zaten pop'un kralıydım. Yani iyisin, iyi ki varsın bu arada Serdar Ortaç. İyi ki var ama pop'un kralı çok iddialı bir şey.
Evet yani.
Hayır yani.
Hayır.
Evet, yani aynı kulvardalar mı Tarkan'la?
Yani evet yani. Yani hiç şey olmadı bana. Bir insan hakikaten bunu kendi söyleyince itici oluyor. Sakil duruyor.
Ya dur, son olarak şu gördüğüm videoyu da onu bir izleyelim, öyle bir kapatalım derim ben ya. Yani yıllar sonra ortaya çıktı. Kemal Sunal'ın oğlu Ali Sunal'la beraber dans ettiği Fatih Ürek de var videoda.
Aa, çok güzel değil mi?
Çok hoş değil mi ya? Bir alsın götürsün bizi bir 5 dakika.
Yani götürsün çünkü gerçekten çok şeydi böyle. Tadı damaklarda kaldı o videonun.
Çok duygusaldı. İzleyelim mi? Ne diyorsun?
Nasıl diyor Z kuşağı? Gözyaşım pıt mı?
Ya, bravo.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs>
Yani çok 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 güzel. Çok samimi ya. Allah gani gani rahmet eylesin. Oğluna da uzun ömürler versin.
Evet, öyle.
O da çok başarılı biri. Çok sıcak bir video.
O zaman bugünlük bu kadar.
Bu kadar.
Haftaya.
<laughs> Kafalar yapıyorsun. Haftaya tekrar Ne Diyorsun da yeni bir Ne Diyorsun programıyla görüşmek üzere efendim.
Hoşça kalın. Adana'da çok yeme Orkun. Lütfen kebapları bize de bırak. <laughs> Haftaya görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Hoşça kalın.